Arkadaşlar, sizin için fragman yaptım. Umarım beğenirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım. Gel lan buraya. Heh. Kolay olacak. Gel lan buraya. Gel gel gel. Kapışalım hadi. İnsan aşağı. Korkak. Ne korkağı lan. Seni yok etmek için plan yaparım gerekirse. Lan beni yok edersin ama yeniden yapılırım. Tabi efendim. Haydi görüşürüz. Oh be. Ağır hasar aldım. Gitmem lazım. Hadi eyvallah. Sikibidi sikibidi sikibidi. İki tane tuvalet bir yana geldi. Senin kullanın titan kamera bunu hallediyor mu? Rahat ol, hallediyor. Saldırın. Lan ne oluyor? Ayaklarından yaralayın, ayaklarından. Lan. Oo. Şşş, gelin gençler gelin. Şurada biri. Bunlar geliyorlar. Burada çok yüksek. Aman bir şey olmaz. Hayır. Şimdi görürüz. Gel lan. Gel lan. Git. Sıra sende. Gel gel. Acımıyor ki, acımıyor ki. Acımıyor ki, acımıyor ki.
Allah. Hayır, hayır. Ölemem. Ölemem. Hayır, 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 hayır. Geber. Oh be. Lan ne vuruyor? Sen de bana vurma. Oğlum Bedir. Tamam abi ya. Hadi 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 binin de gidelim, hadi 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 hadi. Bekleyin ya, bizim ekibi de alıp geleceğiz. Hadi hızlı ol ya. Seni bekleyemem. Vallahi giderim ha. Oğlum bekle diyor ya çocuk. Bizim ekibi çağırdım, birazdan geliyorlarmış. İyi, beklerim. Gelin lan buraya. Ne olur lan? Geber. Gel gel. Ya ne oluyor lan? Ulan bir gelebilsem var. Bekle sen bekle. Geliyorum lan oraya. Hadi gel hadi. Seni ne başka biz. Ya. Öldürürüm lan seni. <laughs> Yürü git. Bunun tadına bak lan. Adam füze yolladı. Gel gel, daha işimiz bitmedi. Gel lan gel gel. Yiyorsa gel. Hadi, acımadı ki, acımadı ki. Kanka arkasından dolan kanka. Tamam şurayı patlatayım, geliyorum. Selamun aleyküm lan. Hadi hadi. Aa, hadi hadi. Ne ölmez şeymiş kardeşim ya. Öl lan. Hi hi. Beni öldüremezsiniz. Ulan senin. Hi hi.
Gel lan buraya. Lan. Hi hi acımadı ki. Aa. Allah. Allah Allah Allah. Bundan sonrası sizde. Tamamdır. Hayır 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 hayır. Hepsi senin zorundan. Sus bakayım. Aa. Ulan hanginize odaklanacağımı şaşırdım. İlk önce seni halledeceğim. Bekle sen. Ne oluyor lan burada? Hı hı. Lan. Hayır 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 hayır. Hayır. Aa. Ah, hayt. Görev başarılı. Güzel. Hadi gidelim. Seni küçük velet. <laughs> Lan canım az. Şekilde. Eğer söndürmemezsen öleceğim. Yarı kaçmış resmen. Kaç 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 kaç. Upgrade almadan gelmiyor. Şimdi eşek kafam. O zaman gidiyoruz.